Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Han kanaldan Oğuzhan.
Ben Gitarist T V'den Kaan.
Ben takım elbise oyuncudan Samet.
Ben Eso'dan Esat.
Evet, herkes burada. Minecraft Survival'a devam ediyoruz. Beyler hoş geldiniz. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bugün bir görev dağılımı yaptık. Esat'la ben takılacağız. Takım elbiseliyle gitarist takılacak. Onların da kayıtlarına ulaşmak istiyorsanız açıklama kısmından hepsi zaten e, videoyu çekmekte. Oradan izleyebilirsiniz. Kaan abi, sizin göreviniz ne? Biraz bahseder misin?
Abi ben bugün e, tarlayı daha çok büyüteceğim. Bir de etrafa sur çekmeyi düşünüyorum. Yavaştan başlamayı düşünüyorum.
Oo, çok iyi fikir.
Evet.
Evet, evet, surlar içine almak lazım.
Aynen.
Esat'la bizim de güzel bir görevimiz var. Kanka sen söylersen daha fazla sevinirim.
Ee, bugün arkadaşlar slime madeni yapacağız. Ee, slime'a ihtiyacımız var çünkü slime çok e, survival'da biliyorsunuz çıkan bir e, mob değil. O yüzden e, şey yapmamız gerekiyor. Slime madeni yapmamız gerekiyor. Tabii bu şeyde de hemen çıkmayacak. Maden yaptıktan sonra da hemen çıkmayacak. Bayağı bir sürecek yani bayağı bir bekleyeceğiz. Ama eninde sonunda çıkacaklar. Biz de işte e, yapışkan piston tarzı işte balçığın işe yaradığı yerlerde kullanacağız abi.
O süper abi.
Aynen abi. Ga- zaten gayet güzel bir şekilde Esat açıkladı. Bugün slime'dan güzel bir maden, slime madeni mi diyeyim, tarlası mı diyeyim?
Aynen. Aynen. Slime madeni aynen abi.
Aynen, slime madeni
Slime tarlası da diyebilirsin. Slime tarlası da diyebilirsin.
sürekli kendi kendine üreteceği için tarla da diyebiliriz, maden de diyebiliriz. Esat da bizim görevimiz bu. Takım elbiseli de Gitarist T V'ye yardım edecek. Kanka kolay gelsin.
Hayır o, hayır o size yardım edecek abi. Nerede?
Bize gelecek bize o.
<laughs> Ne yaptı çocuk?
Abi bilerek dedim, dur dur, üzüldü, tipi tipi değişti de.
Hayır,
Pişt, gel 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 lan gel.
hayır kitle.
Git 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 gel, şaka yaptım sana.
Geliyorum. Gidiyorum oğlum.
Şaka yaptım.
Gel.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim. Buluş, bu, buluşmada çok mutluydun.
Ha, e, <laughs> sen de.
<laughs>
<laughs> Sen de ayrı bir mutluydun.
Ben, ben çok mutluydum canım, tabii ki de. O zaman <laughs> devam edelim. <laughs> Söyleyecek bir şey bulamadım.
Ee, o zaman burayı kırmayı başlıyorum abi. Ben katman beşe kadar ineceğiz zaten.
Tamam abi. Ben de hafif bir sesinizle ayar çekeyim. Tamam.
Ben mer- indikçe merdiven de koyacağım abi. Merdiven aldım.
Ee, Eso, bende elmas var abi, istiyorsan gireyim elmasla çatır çutur.
Ne yapıyorsunuz? Dur lan.
Beş, beşe, beş kat inmeyecek miyiz?
Girelim mi? Elmas var.
Kanka şey tek tek tünelden insek yeter. Merdiven koyacağız ya o yüzden diyorum.
Sen asma merdiven mi aldın abi?
Ben asma merdiven aldım aynen.
Ha öyle desin.
Tamam.
Sen anladın mı Samet, asma merdiven falan?
Aynen aynen bak. Biz, bizim evde de var ya.
Aslanım benim. Tabii lan, sizin evde.
Siz merdivenden gelirsiniz abi. Merdivenden gelirsiniz.
Tamam.
Kanka ışık da getireyim evden.
Kanka aldım.
Ben bende yirmi yirmi altı
Her, her şeyi aldım. Her şey
Her şeyi mi aldın?
tane meşale var.
var bende. Her şey var bende abi.
yirmi altı tane de meşale.
Tamam Kaan. Gitarist T V'de şu uzaktan bir bakalım ne yapıyormuş, ne ediyormuş.
Gel.
Evet bak nasıl çalışıyor garibim ya, ne koşuyor.
Yoruluyoruz oğlum burada biz. <laughs>
Bro seni bu kayıtta çok fazla göremeyeceğiz.
Burası.
Özellikle yarın açıp senin videonu <laughs> izleyeceğim.
Evet abi.
Ne yaptın, ne ettin diye.
Ha yok ben ben video almıyorum bugün.
A- aynen aynen.
Ha, almıyor musun?
Hayır almıyorum abi.
Aa,
Bak demek ki arazi olacak bugün Esat, haberin olsun.
Aynen kanka hiçbir şey yapmayacak.
Bu Gitarist T V'nin arazi olma videosu.
Nereden bugün?
Oo Geronimo bayağı iniyorsun.
Dur dur inme, shift, shift, shift'e bas, shift'e bas.
Oo
Samet.
Tam bastım.
Ee, şey yetmeyecek galiba merdiven.
Oğuz sen beni taşıyorsun lan.
Abi abi sen
Oh bırak lan.
<laughs>
bana takıldın.
Madene maden buldum.
Esat nasıl madende denk geldin abi?
Şansı esas.
Kanka baksana sulu bir yere. Aslında bu çok güzel kanka. Su olması çok güzel.
Oyt. Oğlum nasıl buldun burayı? Zaten burada genelde slime oluşmuyor mu kendi kendine?
Ee,
Öyle bir şey.
yok kanka. Ee, şeylik kanka, yeşillik gerekiyor slime'ın oluşması için.
Oyt.
Merhaba ben geldim.
Hadi çekil oradan Samet.
Hoş geldin.
Heh.
Esat taş, taşların üstüne koyalım mı kanka?
Meş
Ha daha ineceğiz.
Şöyle de şöyle devam edeceğiz. Daha beşinci katmana ineceğiz kanka.
Tamam abi.
Oğuz yalnız şurada bir hemen çalışma masası yapalım. Şey yetmeyecek çünkü. Merdiven yetmeyecek.
O zaman e, Samet kanka yukarı çık.
Tamam tamam yaptım. Yaptım çalışma masası.
Oy.
Kırıyorum buraları.
Nereleri kırıyorsun abi?
Şu köşelerden.
Buraya yapmayacakmışız. Biraz daha ineceğiz Samet.
İneceğiz daha. Şey merdiven yapıyorum ya. Merdiven kalmadı.
He tamam.
Esat biliyorsun değil mi nasıl yapıldığını abi?
Biliyorum kanka biliyorum.
Suya bakalım. Bak bak ne garibim nasıl bakıyor çalışıyor.
Nasıl da çal.
Şimdi sana bir gariplik yapacağım sana. Göreceksin gününü.
<laughs>
Oğuz gel suya girelim gel. Gel yüzelim.
Hadi yüz bakayım, izliyorum seni.
At.
Yüz hadi. Vay be. Şura, şuraya git bakayım, orada yaratık falan varsa seni bir öldürsün orada.
Gel lan burası çok güzel. Sıcacık. Ulan aşağı.
O, adam kaynak suyu bulmuş ha. Sıcak valla.
<laughs> Aynen aynen.
Oğlum demir buldum lan, şuradakileri çıkart.
Oo. Bura güzel hoca.
Olsan bu şeyler evi yakıyor diye sen biraz daha uzağa kurmuştun değil mi abi?
Kurdum abi aynen.
Hı, süpersin abi.
Mu- mumdan
Tamamdır abi. Haydi devam edelim.
Çünkü şey, gerçekten evi yakıyorlardı.
mumdan çıkmıştı yangın. Öyle ayarladım.
Aynen.
<laughs> Mumdan
Samet'e
Beyler kazma.
falan çıkmamıştı abi.
sahip çıkalım.
Bizden çıkmıştı.
Samet şurada dursana.
Kazmalarınız falan var mı?
Dur dur şurada dur.
Duruyor.
Dur şur şurada şöyle dur.
Oğuz kaç tane kaz...
<laughs>
Oğuz
Ne yapıyorsun oğlum? Bak oğlum.
Efendim Esat.
kaç tane kazma var abi?
Elmas kazma var.
Bende bir tane var. Gireyim abi, bırak sen. Ah.
Ne yaptın?
Bende de elmas kazma var.
Abi durun şey.
Dur oğlum sen niye geldin?
Lan ne bileyim.
Oğlum var ya. Lan, ah.
Ne oldu?
Abicim.
Abi ikiniz diğer tarafa doğru gitsenize.
Ya kazamıyorum. Sizin yüzünüzden kazamıyorum şu an.
Esat. Heh dur tamam gel. Işık koy Samet şuraya. Senin yüzünden Esat kazanmıyor bak, senin yüzünden hep.
Lan vurma vurma.
Bak atma atma. Şunu aşağı.
Oğlum ne zorlanıyorsunuz lan?
Sus Esat'a e, bak bir de Esat'a karşı gel.
Lan vurma. Oğuz bir daha vurursan.
Bir de Esat'a karşı geliyor. <laughs>
Bu küfür demektir.
Hangisi abi?
Mesela bak görüyorsun değil mi? O şımarıyor.
Esat'a
Ben hiçbir şey yapmadım.
Samet zıplayıp durma. Allah için Samet zıplayıp durma ya.
karşı gelmek.
Abi ne yapayım? Beni attı bu.
Kanka göremiyorum. Sen zıplama. Kal olduğun yerde.
Işık koy da Esat'a bir yardımcı ol be.
Kalıyor. Ah.
Oğlum hep senin yüzünden ha. Gel buraya.
Oğuz oraya meşale koyma kanka. Şey koyamıyorum.
Ben koymadım kanka.
Ne yaşadınız abi siz orada?
Ben
Samet şuraya koysana bir tane meşale.
Oğuz çok aşağı indik biz oraya.
Oğlum. Esat, Allah, oh.
Oh.
Ah.
Lan bir çık. Arkaya git, arkaya git, arkaya git, arkaya. Bas, ha tamam.
Olsan bir şey diyeceğim. Bu cadılar var ya hani şey atan, büyü, büyü atan.
Evet.
Gülüyorlar onlar.
Evet gülüyorlar bro.
Evet.
Esat ben gireyim mi kanka?
İlk defa duydum ben.
Sen merdiven koy abi. Ben ha.
Kanka geldik zaten. üç üç katman daha in. Pardon beş katman daha in.
Tamam bir, iki, üç, dört.
iki, üç, dört, beş. Tamam.
A- Abi katman kayası.
Kal orada abi. Ne?
Katman kayası çıktı.
Tamam tamam kanka sıkıntı yok dur. Her yer
Kart.
O.
katman kayısı ol- olursa bir kat üste çıkarız. Sıkıntı olmaz.
Sen adama ne vuruyorsun lan oradan? Ha?
Ben vurmadım lan.
Oğuz, Oğuz gel abi bir kat üste çıkalım.
Efendim kardeşim.
Bir kat üste çık abi.
Tamam abi. Samet gel abi şöyle.
Ya Allah'ım.
Samet'ten ee, kom- komiksel hareketle.
Lan.
Kanka vurmasana. İş yapıyorum da.
<laughs> Ya hemen vurmasana, kibarlaşıyor.
Abi çıkın şu katma. Benim olduğum katmana çıkın Oğuz. Benim olduğum katmana çıkın.
Tamam kanka çıktım. Hı.
Tamam ha. Kap kapatın şuraları taşlarla.
Oy göremiyorum artık ya. Ha, şuradan izleyeyim de.
Attınız mu?
Lan beni çıkartma çıkartma.
Ha?
Ha. Manyak herif.
Genişletin abi. Şimdi şurayı genişletin abi. Oğuz gel.
Esat bu kat değil mi abi? Şu an durduğun katı genişletiyoruz.
Evet genişlet abi aynen.
Tamam bro.
Oğuz dur dur.
Tamam buraya geç.
Burada da kat bir kat daha yok abi.
Tamam abi. Bir kat daha yukarı çıkıyoruz. Esat'ı dublaj yapayım bugün de.
Tamam. Şimdi oldu. Tamam.
Lan.
Samet'i sıkıştır abi. Samet'i sıkıştır.
Lan vurmasana.
Ya abi. Hı. Yukarıda beklesene Samet. Aynen.
Kaan abi yapamıyor.
Geniş,
Oğuz beni suçluyor bak.
<laughs>
<laughs> Hıyar tutamıyor.
genişletin abi.
Suçu hemen atıyor.
Vallahi atmadım lan suçu. Bütün suçlu benim.
Evet.
Gel sen amelilik yap.
Gel gel. Ben de elmas. Bende de var o da. Elmas kazması.
Lan sana kim elmas verdi? Esat'tan mı çaldın?
Yo.
Kaan abi senin e, surların için abi şey de çıkartıyoruz şu anda, haberin olsun.
Gel.
Ne abi?
Taş bol bol.
Taş, toprak.
Oo, süper olur.
Taş duvardan yaparsın da herhalde.
Yok ben e, şeyden yapıyorum. Tahtadan.
Abi bir de bir dahaki bölümle ilgili aklımda bir fikir var. E, köylü aramaya çıkalım artık diyorum.
Evet kesinlikle.
Hmm, değil mi? Köy.
Aynen.
Aynen.
E, artık ticaret ticaret.
Ya gerçi iyi de şey bulamadık.
Heh.
Zümrüt bulamadık ha.
Abi kılıcı dayadım mı malları verirler ya.
Abi bu creeper'lar neden sessiz arkadaşlar bu kadar? Pıs diye birden arkanızda pıslayabiliyorlar.
Öyle abi yapacak bir şey yok.
Pıslıyor bildiğin oğlum.
Samet Sa- Samet etrafı ışıklandırsana buraya.
Dur dur şimdi Oğuz bir şey yapalım. Toprak yapacağız zemini.
Tıt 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 tıt. Esat sende kaç toprak var abi?
Ben bayağı topladım abi. Rahat.
Bende on dokuz tane vardı.
Bakayım. Ee, altmış dört tane var abi.
Tamam abi rahat sar.
Aynen.
Hep hayatımda slime videosu çekmek istiyordum Esat.
<laughs>
<laughs>
Slime nasıl yapılır?
Küçüklüğümden.
Slime nasıl yapılır? Ee, bugün bize...
Abi slime hakikaten oyunda en zor bulunan şeylerden bir tanesi ya.
Oh abi bir ışık.
Flash'ı kim şey flash'ı diyorum.
Heh. Flashla.
<laughs> Meşale kim?
Flash atıyorum.
Attın zaten.
Mesela şu an bulunduğumuz katı mı çevireceğiz kanka?
Aynen. Tem, zeminini topraktan yapacağız abi.
Hayda. Bu,
Allah.
Işık, bir de ışıklandıracağız o kadar.
bu defa da ben yaptım bak. O zaman şöyle koyalım bu defa da. Abi şu şeyleri de toplayın. Demirleri de.
Topluyoruz.
Harikasınız.
Ne kadar genişlikte kazalım?
Tamam bu kadar abi. Üstü daha fazla kazmanıza gerek yok. Üstü hatta kapatabiliriz.
Esat abi istiyorsan biz kazarken sen yandan başla abi toprak koymaya.
Tamam abi ben öyle yapacağım. Ben topraklamaya başlıyorum o zaman. Ee, olduğunuz şu an üstünde bulduğumuz katı da kazmamız gerekiyor. Orayı toprak yapacağız çünkü. Haberiniz olsun.
Tamam abi.
Oo. Oğuz bu. <laughs> Maden buldu Oğuz.
Oz, e, şey Samet bulduğun zaman kapat bulduğun yerleri.
Girdim ya. Samet güzel oldu abi, tamamdır.
Ha.
Esat şimdi ne yapıyoruz abi?
Kanka tem, bunun temelini şey yapacağız. Toprak yapacağız işte.
Burası yeşillik olunca abi çıkmaya başlayacak öyle mi?
Aynen. Aynen. Abi.
Ben de de.
Işıklandıracağız bir de. Işık vereceğiz buraya.
Tamam abi.
Meşalelerle.
Normalde düşmanlar karanlık yerlerde oluşuyor ya herhalde, e, slime'ın bir farklılığı var abi o konuda.
Slime yeşillik alanda oluşuyor kanka işte. Böyle garip bir şey var ya. Garip bir denklemi var.
Şöyle oluşturalım hızlıca.
Benim şeyim burada yeşillenir değil mi? Umudum o sadece. Başka bir şey değil.
Takım istiyorsan kanka sen de Esat'tan biraz toprak al, sen de koy abi. Esat'a yardım et.
Toprak yetmeyecek. Bence Samet bir yukarı, yukarı çıkıp şey yapıp toplayabilir misin? Toprak.
Tabii ki.
Süpersin.
İstiyorsan ben çıkayım.
Olur.
Tamam hadi.
Samet ben verebilirim. Hazır toprağım var.
O zaman ben...
At kanka direkt merdiven boşluğundan o zaman.
Aynen abi.
Ben ama nereden girdiğinizi bilmiyorum kanka.
Kanka evin orada, evin
Bana
Emin ol.
oradayız hemen. Evin oradan girdik.
Evin kapısında buluşalım bro.
Tamam. Ama dikkat et. Her yer burada şey e, mob var bir sürü.
Oğuz bayağı toplayın abi tamam.
Bak bir... Tamam kanka o iş bende.
Ben şöyle şimdilik ışık koyayım şuraya.
Abi hadi gel uyuyalım falan diyor. Oğlum sabah olmuş lan zaten oyunda.
Oldu ama mob var bir sürü.
Kaan abi neredesin abi? Oy.
Buradayım. Ne kadar ihtiyacım var?
Bayağı bayağı toplayın abi.
Sana şaka yaptım. Heh.
Bitti.
Oğuz gel atayım.
Bitti abi.
Geldim bro.
Abi bu kadar bende var. Evdekileri de al. Evde de vardır yani. Sağa sola bakarsan mutlaka bir sürü vardır.
Sen genişletmeye devam et abi.
Creeper haneye tecavüz yapmadı. Şaşırtıcıdır. Evet, burada kum göremiyorum. Net, neter taşı falan var.
Bu mu toprak at sana?
Uf, elmas bulduk, dur. Dur.
Elmas bulduk he. Ben de onu diyecektim.
Konu değişti direkt.
<laughs> Sana söyleyecek.
Süpersin Samet.
Burada ne var? Burada bir şey yok.
Vurdum, elmas çıktı.
Süpersin Samet.
Klasik Samet'in sandıkları.
Şansa bak.
Abi sen patlattın.
Hı hı, evet.
Bakalım Gitarist T V'nin sandıklarına.
Devam mı?
Esat bir altmış dörtlük yeter mi abi?
Biraz daha genişletelim. Nasıl kanka?
Bir altmış dörtlük yeter mi?
Kanka iki altmış dörtlük yap.
Okey.
Çünkü burayı biraz genişletiyoruz biz.
Tamam.
İnşallah çıkacak ya.
Oğuz vereyim mi? Şey, e, demirden şeyim var.
Var abi, aynı aynısı bende var.
Küreğim. Tamam.
Hızlı hızlı ayıklıyorum, merak etme. Şimdi efsanevi slime'ın şeyini mi yapacağız? Tarlasını mı yapıyoruz yani Esat?
Yes kanka.
Yani böyle kocaman efsanevi bir şey mi olacak?
Ne? Çok manyak bir şey olacak.
Abi bir de ürün vermiyormuş.
İnşallah öyle bir şey olmaz. Yani bu şekilde yapılıyor diye hatırlıyorum çünkü.
Yok ya, sorun çıkacağını zannetmiyorum Esat.
Şeyle versiyonla değiştiğini zannetmiyorum yani. Eski versiyonlarda böyle çıkıyordu abi.
Çoğu şeyi değiştirmiyorlar kanka. Minecraft'ın güzel yanı.
Yani aynen öyle. Rust'ta bir şey değişiyor, her şey değişiyor ya.
Aynen.
Esat topladım abi, bayağı geliyorum yanınıza.
Tamam kanka, süper.
Haydi. Bakalım da nelerle karşılaşacağız aşağıda, neler yapmış.
Ha, bir kat bir, bir duvar daha gidelim abi, yeter.
Tamam.
Merhaba.
Oğuz sen döşemeye başla kanka.
Tamam kanka.
Elmas kazma mükemmel ya. Tamamdır, yeter Samet. Bak. Oh, süper oldu.
Şurayı alayım mı?
Oğuz burası yeşillenecek mi ya?
Abi yeşilleniyor benim bildiğim.
Sanki biraz su vermemiz gerekiyordu ya. Şöyle yapalım.
Ve- verelim mi?
Şöyle yapalım.
Köşelerine su ver istiyorsan.
Kenarlarını boşaltıp ben su vereceğim, tamam mı oralardan? Şu kenarlarını boşaltıyorum.
Abi biri insin şuraya benim gibi. Bak böyle pat pat koyalım hemen. Esas su var mı abi üzerinde?
Var var, aldım. Onu da aldım.
Tamam.
<laughs> Çekil Samet oradan bir.
Adam dört dörtlük çalışıyor yemin ediyorum.
Heh.
Esat Belediyesi.
Samet aynı benim kazdığım gibi öbür taraftan başla sen de, şu karşı duvardan.
Pardon, meşaleye vurdum.
Haydi hep beraber. Bitti.
Süper. Şimdi sulayalım buraları.
Esat şu arkasını yapayım mı merdivenin olduğu kısmı kanka?
Yapmamış mıyım? Olmamış mı?
Orası, orayı yapmamışsın galiba kanka.
Tamam yap kanka, çık öbür taraftan.
Tamam.
Mesela atayım mı bir su?
Öyle değil olsun. <laughs> Tamam, tamam öyle kanka, tamam. Dur abi ben atıyorum. Bir, ben bir atayım sana, sen sonra sen atmaya başla. Bekle bir dakika.
Esat bayağı da su varmış yanında ya.
Bende de var ya.
Aldım hepsini abi. Dur Samet, orayı da dolduralım.
Doldurdum ben.
Tamam.
Samet sen de eksik yerleri doldur bak. Eğ, eğik duran yerler var ya, oralara su dök.
İkisinin arasını boşluğuna koyacaksın kanka. Mesela bak şuraya koyacaksın. Aynen.
Aynen öyle abi. Oğuz ben çıkıyorum, biraz daha su alayım geleyim.
Koy bakalım. Tamam bro, bekliyoruz seni.
Kova var bende, vereyim mi sana?
Var var, bende de bir sürü var.
Versene kova, ben de doldurayım Samet, geleyim.
Buraya asansör yapacağız sonra.
Dikkat et biz yokken, tamam, burada yaratıklar çıkıyor.
Tamam.
Bö. Bay bay.
Oğuz buraya sonra raylı sistem falan yaparız ya.
Abi süper olur o ya. Gelme lan.
Kaan da burada.
Bak hala geliyor. Korktu da geliyor peşimden.
<laughs>
Lan!
Lan Es Esat aynı anda iki kişi kullanınca yukarı atıyor kanka.
Lan Samet sen niye çıkıyorsun oğlum?
Oğlum korktum.
Hey Allah'ım.
<laughs>
Ya evim yanıyormuş gibi hissediyorum ya.
Lan o ev sadece senin mi?
Şu o-
Evim diyor bak, çakala bak.
Evim bir var.
ya o odam odam.
Var.
Ben Kaan abi neredesin?
Sü- Subliminal konuşuyor.
Sur yapıyorum kanka hala.
O sur.
Esat aslında aklıma bir fikir var ya.
Bugün bitsin.
Ne fikri kanka?
Biz bu aşağı sürekli inecek miyiz abi?
Kanka sürekli değil. O Enderman olmuş bile bak.
Riley.
Enderman gelmiş buraya hemen.
Esat orayı sürekli ineceğiz değil mi abi?
Ben porta gidiyorum, hadi görüşürüz.
Lan öl lan.
Kaan abi.
Efendim kanka.
Aşağı su koyacağım, yukarıdan aşağı atlayacağız.
Evinde
Direkt suya düşeceğiz ve ölmeyeceğiz. Ee, yani
Çıkarken.
aha
çıkarken Allah kerim Esat. Çıkarken merdiven.
Ben Samet'i duymadım bu arada. Samet bir şey dedi. Ne dedin Samet?
Ne diyorsun yine Samet?
ya, ya bak. <laughs> Bir şey demiyorum ya.
Ne diyor yine abi?
Küfür ediyor.
Bakıyorum Kaan abi nasıl Bu da
Ah!
Kanka sur yapımına devam ediyorum.
Evet Oğuz şimdi
Yapma, yanlış yerden kazmışım.
abi var mı istediğin bir şey?
meşale.
Aç mısın?
Esat illa kare olmak zorunda mı?
Dokuz. Eyvallah.
Nasıl?
Ka- Esat kare olmak zorunda mı abi bir şey?
Ne?
Al abi sana bir atıyorum.
Şey kanka işte bu yer. Yani şöyle olsa sorun olur mu senin için?
Ne atıyorsun?
Sana gül attı.
Çiçek veriyor.
Bakayım kanka bir saniye.
Gidiyorum abi ben.
Yok bir şey olmaz ya.
Hakkını helal et.
Olmaz diye düşünüyorum.
Helal olsun kanka. Diğerlerine yardım et.
Tamam.
Sensiz bir iş yapamıyorlar bak git.
Aynen aynen.
Lan yürü git abi.
Beyler Sa- Samet'i başımdan savdum.
Samet gel gel, seninle bir deney yapacağız. Dur dur Samet.
Geliyorum.
Gel seninle bir deney yapacağız. Eğer deney gerçekleşmezse sana şimdi çıkma, çık, inme inme. İnme inme.
İnmeyeyim mi?
İnme. Çık yukarı çık.
Yukarıdayım ben.
Heh, yukarıdasın değil mi? Orada bir delik var, orayı gördün mü?
Evet.
Hı.
Şurada. At.
Dur bir dakika. Atlama atlama. Her şeyden atla, atlamayacaksın oğlum. Şimdi bu delikten aşağı atlayacaksın.
He.
Aşağıda su var, tamam mı?
Tamam. Azıcık derin yapsaydın.
Amacın ölme a- amacın ölmemek. Hadi göreyim seni. Atla. Depderin oğlum, Esad'a kadar iniyor orası, haberin olsun.
Hak
Atla hadi.
Hakkını helal et.
Helal olsun hadi.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Allahu Ekber. Ölmedim lan.
Oğlum ölmeyeceksin tabii ki de. Of çok iyiymiş lan.
E nasıl çıkacaksın oradan?
Esat çok iyiymiş oğlum. Bak buradan da çıkacaksın.
Tamam. Tamam kanka süper oldu. Şurayı kazayım ben.
Ne haber bro?
Şöyle şuradan çıkın abi. Şöyle kazdım.
Ne haber? <laughs> Biz geldik.
Esat itiyordu su. Hah geldim abi.
Güzel oldu he.
Hı. Tamam. Bu işimiz bitti abicim. Çıkıyoruz hadi. Burası inşallah yeşillenecek. Daha sonra da slime'lar çıkmaya başlayacak inşallah abi.
Hadi bakalım.
Haydi.
Burayı çok saçma koymuşsunuz ya.
Ama böyleydi değil mi ya?
Şurası niye şöyle? Su, şu su niye böyle?
Şunları kırın abi. Abi inşallah ya.
Esat sen Enderman çıktı dedin değil mi kanka?
Daha demin çıktı aynen.
Evet, demek ki burada artık bir şeyler üre- üremeye başlamış. Esad'ın e, da gördüğüne göre. Yani bir problem olmaz abi.
Peki ne zaman çıkacak abi onlar?
Kanka işte bilmiyorum, onun süresi belli değil.
Bir iki gün diyor Oğuz da.
Yani bir iki gün derken oyun süresinde.
Oğlum böyle bir şey demedim lan.
Oyun süresinde aynen kanka.
Esat ben şu yandaki suları aldım da bir anlamı yok değil mi onların?
Ayağındaki sular. Hayır al kanka.
Ha tamam.
Çok güzel oldu ya. İnşallah.
İnşallah çıkar abi.
Hadi.
İnşallah, inşallah doğru yapmışındır. Sıkıntılı olmadan.
Yapmışsındır yapmışsındır. Olmazsa da artık olmaz. Ne diyelim?
Hayırlısı. Yapacak bir şey yok aynen.
Hadi abi yukarı gelin çıkalım birlikte. Ve bugün de bayağı bir taş topladık.
Haydi abi.
Ee, bir dahaki bölümümüz için duvar yapımında kullanacağız bunu.
Uuu.
Çık çık artık yukarı çık.
Boz beni yo- taşı. Vurma vurma. Taşı beni, ah, aferin böyle yor.
O- Oğlum göremiyorum ki bir şey.
Lan.
Evet abi.
Yo.
Abi e, bu arada takipçilerimiz de eğer bir şey varsa, yanlışlık varsa söylesinler yorumlarda. Biz de düzeltiriz bir dahaki bölümde.
Aynen abi,
Evet.
Da.
slime tarlası için.
Aynen.
Ee, yanlışlık varsa Esad'ın dediği gibi.
<laughs>
Bir yanlışlık olursa bir dahaki bölümde onu da düzelteceğiz. Ve geldik bölümün sonuna.
Aynen öyle.
Bugün neler yaptık? Gitaristv T V Sur için gördüğünüz gibi çekmeye başlamış. Gerçi onda da bir konuşalım. Kaan abi neler yaptın? Bir anlatabilir misin bize?
Şu an abi sur etrafında döndürmeye başladım.
Evet, mikrofon var
Tamam, güzel.
Ha, hattı çiziyorum.
Kaan abi.
Hat bittikten sonra e, sur da bitecek zaten abi.
Süper abi.
Tamam abi, g- gayet güzel çizmişsin. Tarlayı da büyüttün herhalde.
Ve tarlayı yeniledim. Henüz büyütme fırsatı bulamadım.
Bu arada hayvanlara ne oldu ya? Sayıları düşmüş gibi.
Evet, orada bir creeper pat
Oo.
Belli patlamış.
İyi.
Vallahi bildiğin.
Geri kaçırmış.
Şu masuma bak.
iyi patladı yani. Hiç ineğimiz kalmadı maalesef.
Masum.
Abi çok kötü olmuş ya. İnşallah yemek vardır.
Ama bir yerden inek buluruz.
Yemek de yok.
Dert etmeyin yani.
Ula ev- evde yemek
Su.
Aynen.
heh, varmış. Tamam bro.
Ben gidiyorum.
Ellerine sağlık senin de. Baya güzel yapmışsın.
Eyvallah. Sizin de elinize sağlık.
Ee,
İnşallah o şeyler çıkar ha.
çıkar çıkar.
İnşallah abi. İnşallah.
Kaan abi bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu neter taşları var ya. Surların üstüne koyalım abi.
Hı?
Onlar da yansın öyle surda.
Aa, çok güzel.
Değil mi?
Hepsini yakalım değil mi?
Aynen abi, surların üzeri yansın böyle.
Eyo.
Su, surun üstünde yaratık oluşuyor ya.
Tamam. Ama surların ucunu nasıl yakacağız ki? Yakamayız. Surları ben tahtadan yapıyorum.
Yakarız, niye yakarız?
Evet.
Abi bir sürü taş topladık.
Portala gidiyorum.
Taştan da yapabilirsin istersen.
Aa.
Ee, şeyden yaparız ya.
Duvar var ya, duvardan yapalım.
Sen biraz daha hayır, sen biraz daha surun önüne yaparsın hani hepsini, anladın?
Tamam sen bilirsin, onu ayarlarız.
Böyle aynı ev, eve yaptın ya. Eve yaptığın gibi düşün.
Tamam.
Anladın?
Tamam, havada uçururuz falan. Bir şey yaparız, onu ayarlarız, kasma sen.
Aynen abi.
A- Aynen.
Aynen.
Zaten oyunda yer çekimi olmadığı için havada uçabilir.
Aynen, süper. Tamam.
Hı hı.
Aa.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi geldik bölümün sonuna.
Son.
Bölümün sonunda bize şaka yapan zombi var. Lan bana gel.
Velet son.
Evet.
Seni sevmiş.
Aynen benzer. Bu abimizin içinden geçebiliyoruz yine. Yanlışlıkla diğer tarafa bir gidersin var ya.
<laughs>
Portal. Burada espri yapacaktım da yapmadım.
Ben anladım zaten, ona gülüyorum şu an.
<laughs>
O, oraya gülüyorum, o esprine gülüyorum.
Hadi.
Tamam mıyız abi?
Evet,
Tamam abi.
Tamam mıyız abi?
videonun geldik sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
E, evet.
Takipte kalmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Yo öyle demeyecektim bugün. Bugün farklı bir şey
Ya.
Samet'e bugün Samet'e dalarak bence bitirelim abi.
diyecektim. Aynen abi, bak çok mantıklı bir şey. Esat bayılıyorum abi şu oyuna.
Hadi.
Abi gel gitarist abi.
Şeye gidiyor. Nether'e kaçıyor.
<laughs> Şaka
Kır. Kır portalı kır.
Ben, ben bu zevki abi size bırakıyorum.
yaptım. Lan bana dalanın...
Heh.
He.
Ya dalmayın abi, on bir level olmuşum. Yapmayın ya.
<laughs>
Yapmayın ya. Gidin.
Yan lan.
Kürekli zombi nedir ya?
Abi kürekli iş, işçi zombiymiş. Bir dahaki bölümde büyük ihtimalle surları bitireceğiz. Ondan sonraki bölümde de artık köylü kardeşlerimizi aramaya başlayacağız. Oyunumuzda izlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla survival gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. E, YouTuber kardeşlerimin kanallarına açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Onlar da aynı videoyu kaydettiler. E, benim çekemediğim ya da göremediğim kısımları onların kanallarından izleyebilirsiniz. Görüşürüz.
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 Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.